Dark üçüncü sezon üçüncü bölüm bir at arabasında yağmurlu bir gecede başlıyor. bin sekiz yüzlü yıllardayız ve biliyorsunuz bir tane gözleri görmeyen bir abi vardı bin sekiz yüz seksen sekiz yılında. Jonas, hatta onun iş yerinde kalıyordu diyelim. Hani iş yeri mi diyelim, fabrika mı, öyle bir yerde kalıyor ve zaman makinesi yapmaya uğraşıyordu. Biliyorsunuz Jonas ikinci sezon sekizinci bölümden bin sekiz yüz seksen sekiz yılına gitmişti. Bartosz, Magnus ve Franziska ile birlikte ve orada sıkışıp kalmıştı. Orada da Gustav Tannhaus, yani bu gözleri görmeyen abiyle tanışmıştı ve onunla birlikte aslında Sigmundus Creatus Est'in temelleri bu şekilde atılmıştı. Peki kim bu Gustav Tannhaus? Gustav Tannhaus aslında bizim bin dokuz yüz seksen altı yılında gördüğümüz, bin dokuz yüz elli üç yılında da gördüğümüz bir tane saatçi vardı ya zaman makinesi yapmaya uğraşan Jonas'ın evreninde. İşte o abinin dedesiymiş. O abinin dedesi olan bu Gustav Tannhaus gözleri görmüyor, görme engelli ve babasıyla at arabasında gidiyor. Babasının adı da Heinrich Tannhaus. Yani bu Tannhaus ailesi, sülalesi babadan oğula nesil olarak zaman yolculuğuyla uğraşan, zaman yolculuğuna kafayı takmış bir aileymiş. Şu an o Gustav Tannhaus'un, yani o gözleri görmeyen abinin küçüklüğünü görüyoruz. At arabasında babasıyla ilerliyor. Babası ona Ariadne tiyatro oyunundan bir alıntı yapıyor. Bu Ariadne tiyatro oyununu hem paralel evrende hem de Jonas'ın evreninde daha önceden de görmüştük. Bu Ariadne tiyatro oyunu sürekli karşımıza çıkıyor. Bu oyuna içeriğinden dolayı bir gönderme var ve içeriğinden alıntı okuyor babası. Sonra anladım ki hiçbir şey değişmiyor. Her şey aynı kalıyor. Tekerlek bir çember içinde döndükçe dönüyor. Her yazgı bir diğerine bağlı. Bir ip kan gibi kırmızı her hareketimizi birbirine bağlamış. Gözleri görmeyen Gustav Tannhaus'un babası diyor ki annen seninle bugün burada olmayı çok isterdi diyor. Yani anlıyoruz ki Gustav Tannhaus'un annesi vefat etmiş. Daha sonra bu Gustav Tannhaus'un babasının bir yüzüğü var. Bu yüzük Triquetra sembolünü taşıyor. Yani daha önceden de gördüğümüz üç tane bir döngü içeren işaret var ya, onun yüzüğünü taşıyor ve bir tane cep saati açıyor. Fio Charlotte yazıyor. Şimdi bu cep saatini biz nerede görmüştük? Noah, hatırlıyorsanız birinci sezonda Elizabeth'i kaçırıp ona bir saat vermişti ve Elizabeth de bu saati annesine vermişti. Annesi de Charlotte Doppler, yani açtığında şaşırmıştı. İşte bu saat nasıl bin sekiz yüzlü yıllardan gitti de iki bin yirmilerdeki Charlotte'a verildi? Nasıl oldu da Noah bunu eline geçirdi? Yani bu saatin hikayesini şu an anlatsam bayağı uzun sürer ama ince ince işlenmiş harika bir hikayesi var bu saatin. Bu saat için ayrı bir video yapmak gerek çünkü bu videoyu çok uzatır. Bu saat için ayrı bir video yaparım. Bu adamın adı da Heinrich Tannhaus, yani Gustav Tannhaus'un gözleri görmeyen abinin babası. Diyor ki ölüler hiçbir zaman tamamen ölü sayılmaz. Yani bu zaman yolculuğuyla alakalı saplantılı fikirlerin oluşmaya başladığı zaman, yani bu zamanla oynayıp cenneti yaratma, zamanı yönetme fikri ta bu adamın babasına dayanıyor. Daha sonra zamanda ileriye gidiyoruz bin sekiz yüz seksen sekiz yılında bu gözleri görmeyen küçük çocuk büyümüş ve işte bizim geçen bölümlerde gördüğümüz adam olmuş. Bu adamın adı işte Gustav Tannhaus demiştik. Babasıyla olan bu anısını hatırlıyor yine at arabasındayken ve aslında dünyaya zaman yolculuğunun mümkün olduğunu anlatmaya gidiyor. Bir telgraf çekmeye gidiyor. Nereden anladı zaman yolculuğunun mümkün olduğunu? Çünkü gelecekten Jonas geldi ve onlarla birlikte o fabrikada zaman yolculuğu makinesi oluşturmaya çalışıyorlar Jonas'la beraber. Jonas'ın da gelecekten geldiğini Bildiği için ona hatta geçen bölümlerde demişti, sen bana Tanrı'dan gönderilmiş bir lütufsun. Zaman yolculuğunun gerçekten olabildiğini anlamıştı. Ve bunu telgraf çekmeye giderken bizim kim olduğunu bilmediğimiz o manyak adam geliyor buraya. Ve diyor ki gözü gören kulağı işiten herkes fanilerin sır tutamayacağına kendini ikna edebilir. Çünkü dudaklar sussa parmak uçları konuşur diyor. Böyle yine gizemli bir konuşma yapıyor ama burada engellemeye çalıştığı yer ama burada engellemeye çalıştığı şeyi anlıyoruz. Bu adamın telgraf çekmesini engellemeye çalışıyor. Dünyaya bunu bildirmesini istemiyor zaman yolculuğuyla ilgili olan durumu. Ve diyor ki telgraf çekmeye gidiyorsunuz zaman yolculuğuyla ilgili. Herkesi bilgilendirmek istiyorsunuz diyor. Tüm dünyaya bizden bahsetmek istiyorsunuz diyor. Sonra bu adam da anlıyor, gözleri görmeyen abi Gustav Tannhaus. Siz bir yolcusunuz diyor. Tüm dünyanın bundan haberi olmalı falan diyor. Ondan sonra bizim manyak da diyor ki bildiklerimiz bir damla, bilmediklerimiz ise bir okyanustur diyor ve Gustav Tannhaus'u at arabasında öldürüyor. Bu dudağı yaralı olan adamın hala motivasyonunu bilmiyoruz. Neden bunları yapıyor bilmiyoruz. İleride anlayacağımızı düşünüyoruz ve bu bölümde de aslında biraz anlayacağız. Daha sonra Jonas ile Marta'nın yaşlı halinin konuştuğunu görüyoruz. Kendi dünyanı ve benimkini kurtaracaksın diyor. Ama Jonas tabii artık kafası bunaldı yani. Bilmiyor şu an neler olacağını ve sürekli bilgi bombardımanı, ne olduğunu anlayamadığı şeyler söylenip duruyor Marta tarafından ona. Daha sonra paralel evrende de biliyorsunuz yine bizim normal ilk iki sezonda gördüğümüz Jonas'ın evrenindeki olaylara benzer olaylar yaşanıyor. Eric Obendorf kaybolmuştu. Sonra Mads Nielsen'ın cesedi bulundu. Ulrich onun kendi kardeşi olduğunu anlıyor falan, üzülüyor. Eric'in kendi kardeşi Mads Nielsen'ın aralarında bir bağlantı olduğunu düşünüyor. Yani ilk iki sezondaki şeylerin laciverti burada yaşanmaya devam ediyor. Daha sonra tekrar Marta ile Jonas'a dönüyoruz. Marta'nın yaşlılığı Jonas'a diyor ki sizinle Marta'nın arasında çok büyük bir bağ var. İşte bu kopmuyor, koparamıyorsunuz. İstesen de ondan vazgeçemiyorsun falan diyor. Adem bunu koparmaya çalışıyor falan diyor. Yani gene Jonas'ı aslında birazcık manipüle etme durumu var gibi burada. Bilmiyorum, bakalım göreceğiz ileride. Aynı hani Jonas'ın evreninde Jonas Adem'le konuşurken Adem buna sürekli bir şeyler söylüyordu, sıralıyordu ama en sonunda söylediği şeyler yalan çıkmıştı. Jonas sadece kullanmıştı. Göreceğiz bakalım Marta'nın dedikleri ne kadar doğru. İlginç olan şey ise Marta'nın yaşlılığı, yani paralel evrendeki Marta'nın yaşlılığı cebinden bir tane Aziz Christopher kolyesi çıkartıyor. Biliyorsunuz bu kolye aslında normal Jonas'ın evreninde Marta ile Jonas'ın arasında bir işaret gibiydi. Hatta bunu gölün oradan buluyorlardı, hatırlıyorsanız Jonas buluyordu. Daha sonra Marta onu kolye yapıyordu falan. Yani ikisinin arasında bir mesaj gibiydi. Nasıl oldu da paralel evrendeki Havva'nın eline geçti bu? Aslında bu da Fio Charlotte yazan altın cep saati gibi bir ayrı nesne ve bu nesneyi de aslında nasıl buraya geldi falan, hani kimlerin elinde dolaştı, buna da ait ayrı bir video yapayım. Yoksa bu videoyu çok uzatır yine. Daha sonra Marta'nın yaşlı hali Jonas'a diyor ki bu durmak bilmeyen, kendini tekrar eden dejavuda birbirimize bağlanmışız diyor. Jonas da diyor ki kardeşim yeter ya, yeter. Bizim gibi artık yani izleyen gibi yeter, ne diyorsun ya, bir net olun kardeşim diyor. Ne bunlar şimdi diyor. Neden burada olduğumu bir açık açık söylesen ablam Gözünü sevdiğim falan diyor artık yani. Ondan sonra da diyor ki Marta yine net bir cevap vermiyor ama diyor ki yani benim tarafımı seçeceksin, Adem'e karşı savaşacağız biz falan diyor. Yani kendi Marta'nın yaşamasını istiyorsan. Bunlar bakalım ileride neye sebebiyet verecek göreceğiz. Ne yapmasını istiyor tam olarak göreceğiz. Bu sohbetin üzerine çok konuşmaya gerek yok çünkü çok dolambaçlı. Ne dediği net değil. Jonas da artık bıktı zaten. Ben artık herkesten emir alıp bir şey yapmak istemiyorum. Herkes beni kandırıyor kardeşim diyor yani. Daha sonra bu yaşlı Marta'nın ne istediği ortaya çıkıyor ve diyor ki al bu aleti diyor, eline bir ışık veriyor hani mağaraya girerken kullanılan. Ondan sonra Marta'yı al diyor, Marta'nın gençliğini, hiçbir şeyden haberi olmayan Marta'yı paralel evrendeki, onu mağaraya götür. Gelecekteki kendi haliyle tanıştır. Kendisini görsün ki kendi yazgısını anlasın. Senin yazgın ona, onun yazgısı sana bağlı falan diyor ve Jonas'tan isteği bu aslında. Yani Jonas'ı yine biri kullanıyor diyebiliriz. Bu sefer kullanan Adem değil de Jonas'ın gençliğini paralel evrendeki Marta aslında. Daha sonra dönüyoruz bin sekiz yüz seksen sekiz yılına. Orta yaşlı Jonas Marta'nın yanına gidiyor ve diyor ki senin dünyama gittiğimi söyledin benim için. Hani paralel evrene yolculuk yaptığımı söylüyorsun ama ben böyle bir şey hatırlamıyorum. Niye hatırlamıyorum diyor. Marta da diyor ki bilmiyorum. Niye hatırlamıyorsun bilmiyorum diyor. Bu genç Marta buraya niye geldi en baştan şu an onu da bilmiyoruz. Yani sen buraya niye geldin? Senin amacın ne yani? Ben anlamadım şu an. Tamam Jonas'a paralel evrenleri söyledi falan ama zaten Jonas'ın bilmesi gerekiyor ama bilmiyor. O da ayrı bir soru işareti zaten. Bu soru işaretleri kafamıza oturacağını düşünüyorum. Jonas neden hatırlamıyor paralel evrene gittiğini? Marta neden buraya geldi en baştan? Bunları şu an bilmiyoruz. Daha sonra Marta diyor ki mektubu ben yazmadım diyor. E kim yazdı kardeşim o zaman bu mektubu? Paralel evrendeki sen yazmadıysan, paralel evrendeki Marta yazmadıysa diğer Marta zaten Hakk'ın rahmetine kavuştu yani. İkinci sezon sekizinci bölümde. Daha önceden yazmış olduğunu da görmedik. Bakalım ne olacak? Bu mektubu hangi Marta yazdı? Bu Marta doğru mu söylüyor? Yani bunların her söylediğinden şüphe edeceksin. Çünkü artık şunu anladık Dark'ta. Herkes bir şeyler söylüyor ama herkes yalan söylüyor aslında bu evrende. O yüzden bunlara şu an direkt inanmıyoruz. Ama Marta orta yaşlı Jonas'a diyor ki bana inanmak zorundasın. <laughs> Biz de şimdilik inanmış gibi yapalım. Daha sonra Marta orta yaşlı Jonas'a Sigmundus'u soruyor. Bu da nedir diyor. Yani Sigmundus nedir diyor. Orta yaşlı Jonas da bize artık olayı açıklıyor yavaştan. Yani Sigmundus'un kuruluşu dediğimiz gibi bin sekiz yüzlere dayanıyor. Yaşlı Tannhaus, yani bu gözleri görmeyen abinin çocukluğu vardı ya, hani babasıyla konuştuğunu gördük. İşte onun babası eşini kaybetmiş ve onu hayata döndürmeye çalışmış ve bunu saplantı haline getirmiş ve zamanda yolculuk yapma imkanının da dünyanın kurtuluşu olacağına inanmış. İşte her hatanın daha var olmadan engellenebileceğine falan inanıyor. Kurtuluş olduğuna inanıyor ama orta yaşlı Jonas diyor ki aslında bu bizim kurtuluşumuz falan değil. Yıkımımız diyor. Yani burada aslında orta yaşlı Jonas'ın düşüncelerinin yavaş yavaş Adem'e kaydığını görüyoruz. Yani zaten bu orta yaşlı Jonas büyüyüp Adem olacak ya. Yavaş yavaş düşünceleri Adem'e kayıyor. Zamana karşı bir kini var. Artık böyle Adem de diyordu ya bizim savaşımız zamana karşı diye. Zamanı yok etmek istiyorum demişti. O sert düşüncesine bu orta yaşlı Jonas yavaş yavaş yaklaşmaya başlıyor. Bunu hissediyoruz burada. Adem olmaya başlıyor aslında. Ve diyor ki orta yaşlı Jonas'a bana güvenebilirsin ve sana bunu kanıtlayacağım diyor.
Ve ona evrenler arası yolculuk ettiği aleti gösteriyor. Bu alet Eva'nın evreninde kullanılan zaman aleti ama sadece zaman aleti değil, aynı zamanda evrenler arasında da yolculuk yapmaya imkan sağlıyor. Ve hani Jonas buraya sıkışmış demiştik ya bin sekiz yüz seksen sekiz yılına, çünkü yeterli nükleer malzeme kalmamış ellerinde. Sezyum izotopu denen malzeme kalmamış. İşte Marta da o kendi aletinden bir bölme çıkartıyor ve Jonas'a o maddeden veriyor biraz. Hani al diyor, bak bunu kullanarak zaman makinesi oluşturabilirsin. Hani böyle lupur lupur eden bir tane bir şey vardı ya, biz onu ilk başta ikinci sezonun başında kıyamet sonrası dünyada görmüştük. Nükleer santralin olduğu yer patlamış ve orada bu lupur lupur madde oluşmuş. Daha sonradan ikinci sezonda bin dokuz yüz yirmi bir yılında Adem'in onu oluşturduğunu görmüştük. Ama diyordu ki bu kıyametteki versiyonu değil, bunu biz yaptık diyordu. Demek ki Marta'dan aldığı bu şeyle onu yapmaya başlayacak ve bin dokuz yüz yirmi bir yılına kadar demek ki bununla uğraşacak ve burada Adem olacak. Daha sonradan manyak üçlümüzün artık kimin için çalıştığını görüyoruz. Bu üçlü aslında paralel evrendeki Marta için çalışıyormuş. Yani bunlar sürekli birilerini asıp kesiyorlar ve bunları da aslında demek ki paralel evrendeki Marta'nın yaşlı hali Havva için yapıyorlarmış ve Havva'ya getiriyorlar. Hani o at arabasında Gustav Tannhaus'u, gözleri görmeyen yaşlı abiyi öldürdüler ya. İşte onun o altın saati var ya, Fio Charlotte'da yazan, elinden onu alıyorlar. Ariadne o tiyatro oyununu falan almışlar. Marta bunları niye istemiş bilmiyoruz şu an. Aynı zamanda getirdiği şeylerin içinde o nükleer santralde her şeyi açan kapının anahtarı var ya, ondan da var. İki tane var. Muhtemelen birini Bernd Doppler'i öldürüp almışlardı. Hani bu kim olduğunu bilmediğimiz abi Bernd Doppler'i öldürmüştü. Sonra gidip Claudio Tiedemann'ın sekreterini öldürmüştü. Demek ki nükleer santralle ilgili bir şeylerin peşindeler. Ve nükleer santral hacim kontrol sistemi yazıyor bu kağıtta. Ve hatırladığımız kadarıyla da nükleer santralde çıkan kaza bu yüzden çıkmıştı. Belki de nükleer santraldeki kazayı tetiklemek istiyor olabilirler. Çünkü bunların amacı belki de Adem gibi, hani Adem kıyametin yaşanmasını istiyordu ya, belki de Marta da kendi evreninde Adem'in bir kopyası gibi olduğu için, resmen bu iki evren birbirini aynaladığı için belki Marta da bu kıyametin yaşanmasını istiyor ve bu bilinmeyen adamı da o yüzden kullanıyor olabilir. Yani aslında Jonas'ın yokluğu bu evreni çok değiştirmemiş. Marta bu evrende büyümüş. Aynı Jonas'ın evrenindeki Adem gibi bir Havva olmuş. Noah'ın Adem için çalıştığı gibi bu bilinmeyen adam da gidip Marta için çalışıyor. Bu iki dünyada birbirlerine bu açılardan çok benziyorlar ama şunu öğreniyoruz ki Marta'nın amacı bu düğümü çözmek değilmiş. Marta diyor ki benim bu düğümü korumam gerekiyor diyor. Neden koruması gerekiyor? Bunu tam olarak şu an bilmiyoruz. Adem'in düğümü yok etmek istediğini, acılara son vermek istediğini biliyoruz. Zamana karşı bir savaş açtığından bahsediyordu ama daha sonra Noah ona diyordu ki geçen sezonlarda sen aslında zamana savaş açmamışsın, insanlığa savaş açmışsın diye. Yani Adem'in aslında her şeye son vermek istediğini biliyoruz. Ama Marta ile, yani Marta'nın yaşlı hali Havva ile burada ayrılıyorlar. İkisi de belki kıyametin yaşanmasını istiyor olabilir. Ama ayrıldıkları nokta şu ki Adem tamamen her şeye son vermek isterken Marta düğümü korumak istiyor. Bu ikisi de bu açılardan birbirlerine düşman gibi olmuşlar. Paralel evrendeki Marta büyümüş, Havva olmuş. Jonas'ın evrenindeki Jonas büyümüş, Adem olmuş. Birisi düğümü yok etmeye çalışıyor, birisi korumaya çalışıyor gibi bir durum olmuş anladığım kadarıyla.
Şu an bunun üzerine aslında çok düşünmeye de gerek yok. Net olarak bilmiyoruz bunların amaçları nedir. İlerleyen bölümlerde göreceğimizi umuyorum. Daha sonra paralel evrende yine bizim Jonas'ın evreninde olduğu gibi işte Helge tik tak tik tak diyor. Yani buraları biraz hızlı geçeyim. Aynı şeylerin laciverti yaşanıyor çünkü işte Helge daha sonradan elinde bir tane zaman yolculuğu yapılan çocukların boynuna astıkları fenik var ya, hani bir tane Alman kuruşu. İşte aynısı bu evrende de var ve aynı şeyler tekrar yaşanacak falan diyor Helge. Engellemeliyim falan diyor. Buraları hızlı geçiyorum. Sonra karakola gidiyor. İtiraf ediyor işte ben yaptım falan. Daha sonra Ulrich geliyor. Ne demek ben yaptım lan? Nerede? Mads'i de sen öldürdün değil mi falan diyor. Böyle şeyler yaşanıyor. Charlotte işte gidiyor. Sığınaktan bir tane daha fenik buluyor ve Helge'nin elindeki fenik aynı fenik nasıl oluyor falan diyorlar. Daha sonra bu paralel evrende aynı Jonas'ın evreninde olduğu gibi Hannah Alexander Tiedemann'a gidiyor. Şantaj yapıyor. Ama bu sefer şey demiyor. Ulrich'in hayatını mahvetmeni istiyorum demiyor. Jonas'ın evreninde öyle diyordu Ulrich'e sinirlenip. Bu evrende Charlotte'a sinirleniyor. Çünkü Ulrich'in kendisini Charlotte'la aldattığını fark ediyor ve diyor ki Alexander Tiedemann'a hiçbir şey istemiyorum para falan. Charlotte'un hayatını mahvetmeni istiyorum diyor. Bunlar aslında iki evrenin nasıl birbirinin ufak farklarla aynası olduğunu gösteren detaylar. Buraları hızlı geçelim. Ondan sonra yine bu detaylardan bir başkasını görüyoruz. Peter Doppler biliyorsunuz bu evrende papaz olmuştu ama yine huylu huyundan vazgeçmemiş. Biriyle oturuyor kilisede ve bu oturduğu kişinin kim olduğunu anlayabildiniz mi? Kime benziyor bu? Transseks işçisi. Bu paralel evrende yine transseks işçisiyle bir ilişkisi var ama bu evrende bu abi transseks işçiliği yapmıyor demek ki ve bu transseks işçisi bu şekilde kiliseye geliyor demek ki, gizli gizli görüşüyorlar. Daha sonra Jonas Havva'dan aldığı direktiflerle Marta'nın yanına gidiyor. Hani Marta'ya şeyi gösterecekti. Her şey nasıl birbiriyle bağlantılı bunu göstermen lazım falan demişti Havva. Jonas'ı kullanıyor aslında. Paralel evrene gelen Jonas'ı Havva kullanıyor. Daha önceden de Jonas kendi evreninde Adem tarafından kullanılmıştı. Yani kendisi tarafından. Jonas yine yalanlar söylenerek kullanılıyor. Sonra Marta diyor ki nereden tanıştığımızı söyler misin artık diyor. Henüz paralel evrende hiçbir şeyden haberi olmayan sarı yağmurluklu Marta öyle diyor Jonas'a. Ki evren birbirinin aynası olduğu için Jonas onlara bazı şeyler söylüyor. Bu evrende de yaşandığını tahmin ettiği ve Marta çok şaşırıyor. Sen kimsin kardeşim, gerçekten kim olduğunu söyler misin diyor. Jonas da her şey bağlantılı, sana bunu gösterebilirim diyor. Havva'dan aldığı direktif buydu. Daha sonra bin sekiz yüz seksen sekiz yılında orta yaşlı Jonas Marta'dan aldığı o sezyum izotopu vardı ya, az bir şey bir malzeme almıştı nükleer. İşte onu elektrikle hani kontrol ediyorlardı, o lupur lupur madde ortaya çıkıyordu ya, karanlık madde. Onu tekrar yapmaya çalışıyor ama bu elektrik veren aletlerden birinde sorun var. Bir türlü gereken gücü veremiyor falan. Tam olacak gibi oluyor ama o karanlık madde o kara deliğe dönüşemeden tekrar küçülüp kapanıyor. Jonas o karanlık maddeyi oluşturmaya çalışırken Marta gizlice odasına gidiyor. Paralel evrenden gelen o gözünün üstü yaralı olan Marta odasına gidiyor ve o yuvarlak zaman aletiyle birlikte hemen ortadan toz olup gidiyor. Jonas da Havva'dan aldığı direktiflerle Marta'ya gel diyor. Bak sana göstereceğim her şeyin nasıl bağlantılı olduğunu ve onu mağaraya götürüyor. Paralel evrendeki mağarada.
Çünkü biliyorsunuz paralel evrende de yine bu zaman yolculuğu falan filan var. İki dünya birbirinin aynası gibi küçük farklarla. O mağaradaki geçitten geçiyorlar işte zaman yolculuğu yapmak için. Burada da kapıda Sigmundus Creatus Est yazmıyor da Erit Lux yazıyor. O da ışık olsun demekmiş. Yani bu dünyalar o kadar birbirinin aynası ki yine burada da bir tane cemiyet var. Adı Sigmundus değil de adı Erit Lux ve onun başında da Marta'nın yaşlılığı var. Çünkü paralel evrenin merkezinde Marta var. Diğerinde Jonas var. Jonas büyümüş, Adem olmuş Sigmundus'un başındaki adamlardan. Burada da Marta büyümüş, Havva olmuş. Yani dediğimiz gibi tekrar ediyoruz <laughs> kendimize ama yani aynı şeylerin laciverti var burada da. Jonas'ın yanından gizlice kaçan, gözünün orada yara olan Marta meğersem Adem için çalışıyormuş. Bak zaten belliydi hani bir şeyleri dolambaçlı dolambaçlı söylüyordu. Ve Adem'in yanına geliyor. Adem ona diyor ki ona vereceğini verdin mi diyor. Demek ki Adem'in emriyle karanlık maddeyi götürmüş Marta oraya vermiş. Demek ki bin sekiz yüz seksen sekiz yılına gitme amacı demek ki en baştan buymuş. Sen doğru olanı yaptın falan diyor Marta'ya. Ama neden hani gidip bu karanlık maddeyi orada Jonas'a verdirdi? Onu şu an net olarak bilmiyoruz yani. Belki de yine hani tetikleyip o orta yaşlı Jonas'ın kendi haline dönüşmesi için olabilir. Yani bu aslında Jonas'ın evrenindeki Adem paralel evrendeki Marta'yı kullanıyor. Paralel evrendeki Havva da Jonas'ın evrenindeki Jonas'ı kullanıyor. Aslında ikisi de birbirlerinin paralel versiyonlarındaki hallerini kullanarak kendi hallerine olayları açıklatıyorlar. Yardım ediyorlar kendi gençliklerine ki kendi yaşlılıklarındaki hali olsun. Yani ikisi de birbirlerinin paralel evrendeki genç versiyonlarını manipüle edip kullanıyor diyebiliriz. Daha sonra Havva'nın direktifleriyle bu bizim Jonas da hiçbir şeyden haberi olmayan Marta'yı iki bin elli üç yılına getiriyor ve hiçbir şeyden haberi olmayan Marta çok şaşırıyor. Buraya nasıl geldik, sen ne yaptın, bunu nasıl yaptın falan diyor. Seni buraya getirmemi söyledi diyor Jonas. Havva böyle söylemişti. Sana açıklayacakmış kendisi diyor. Ve daha sonra da paralel evrenin orta yaşlı Marta'sı geliyor Marta'ya ve diyor ki geleceğe hoş geldin. Bölümümüz bu şekilde bitiyor. Bu kadının orta yaşlı Marta olduğunu da yüzündeki yara izinden anlıyoruz. Bu bölümde neler öğrendik? Sigmundus Creatus Est Cemiyeti'nin bin sekiz yüzlü yıllara Tannhaus'un büyük büyük dedesinin kendi eşini kurtarmak için zaman yolculuğu saplantısı yaptığını ve cemiyetin aslında bu şekilde başladığını öğrendik. Ondan sonra orta yaşlı Jonas'ın nasıl fikirlerinin yavaş yavaş Adem'e kaydığını gördük. Yani yavaş yavaş orta yaşlı Jonas demek ki bin sekiz yüz seksen sekiz yılında zaman yolculuğu yapmaya uğraşırken burada büyüyecek, fikirleri değişecek ve bir Adem'e dönüşecek. bin sekiz yüz seksen sekiz yılına giden paralel evrendeki Marta'nın amacının ne olduğunu gördük. Onu da meğersem Jonas'ın evrenindeki Adem, yani Jonas'ın kendi yaşlı hali kullanıyormuş. Kendisinin orta yaşlı haline nükleer malzeme verdirtiyor Marta'ya ve Mar- aynı zamanda Bartoş'a Adem'in aslında Jonas olduğunu söylüyor. Bartoş'la kendi orta yaşlı halinin arası bozuluyor. Marta'nın yaptığı şeyler buydu. Aynı Havva'nın paralel evrende genç Jonas'ı kullanması gibi. İkisi de kendi amacına ulaşmak için amaçları tam olarak Net olarak yüzde yüz bilmiyoruz ama ulaşmak için birbirlerinin paralel evrendeki genç versiyonlarını kullanıyorlar diyebiliriz. Bu bölümde paralel evrendeki Marta'nın elinde gördüğümüz o Aziz Christopher kolyesi nasıl oldu da Marta'nın elinde burada da var. Çünkü o biliyorsunuz aslında Jonas ile Marta'nın, Jonas'ın evrenindeki Marta ile Jonas'ın arasındaki bir semboldü o kolye. Nasıl oldu da buraya geldi? O kolye hakkında ve ayrıca bin sekiz yüzlü yıllarda Tannhaus'un, bilim adamının büyük büyük dedesinin elinde tuttuğu o altın saatin, Fio Charlotte yazan içinde altın saatin nasıl biz iki bin yirmi yılında Charlotte'un elinde olduğunu gördük. Nasıl oldu da Noah onu Elizabeth'e verdi ilk sezonda. O saat içinde ayrıca bir video yapacağım. Çünkü o ikisinin de ayrıca uzun hikayeleri var. Şu an bunlara kafanızı takmaya gerek yok. Onları o videolarda daha rahat anlarız. Beni izlediğiniz için teşekkürler. üçüncü sezon dördüncü bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.